Size güzel bir misal anlatayım. İnsanlığını yitiren insanlarla ilgili. Adana'nın Tekir Yaylası'nda yerlerimiz vardı ve bu yerler yeterli gelmiyor. Caminin altında çok büyük bir yer vardı. Zemin katlı. Kimse oraya geçmek istemiyordu. Abidin Üçgül adlı şahıs oranın dernek başkanıydı. Bana gelerek buraların elektriğini, suyunu, içerinin doğramasını, masrafını yap, istediğin kadar da kal dedi. Ben de tamam dedim. O günün parasıyla 30 mu 40 milyara yakın bir para harcadım. O yerin altına hiç kimsenin girmek istemediği yer resmen bir cennet bahçesine döndü. Bir bölüm yaptım, termosifonlarımın montajını yaptım. Bir bölümde iskif yapıyor, bir bölümüne de güzel bir mescit. Mescidin yan tarafına da dağlardan karların suyuyla gelen bir sauna yapmıştım. Kombi sistemini kurmuş. Yerin altında sıcacık çok güzel bir ortamım oluşmuştu. Ve daha sonra oranın imamı çok şeytani bir insandı. O kadar şeytaniydi ki anlatmak istemiyorum. Çünkü kötü insanları almak insana neticede sıkıntı, gönlüne de gam ve keder getirir. Buna gaz veriyor. Abidin Üçgül de üstümüze üstümüze geliyor. Buraları terk edin. Ya dedim, siz bize demediniz mi buraları yapın, istediğiniz kadar kalın. Yok dedi. Kimse orada kalmanızı istemiyor, rahatsız oluyorlar. Dedim ya orada ispiral çalışmıyor, herhangi bir makine çalışmıyor. Bizim varlığımızdan dahi kimsenin haberdar olmadığı bir şekilde kalıyoruz. Çünkü termosifonların montajında sadece tornavida, pense, kontrol kalemi kullanılıyor ve bunlar da ses çıkarmıyor. Her seferinde bir bahaneyle bizi oradan atmak isterken bir gün bizim karşı tarafta bir market vardı. Kerim Sert adına aitti ve hanımıyla birlikte bakıyorlardı. Nur cemaatinden da Cumali Hoca isminde bir hoca efendi diyelim. Bu oraya geliyor, orada markette satılmayan domates, patlıcan, biber, buna benzer meyve sebzeleri toparlıyor. Kursta ders verdikleri talebelerin yemek yapımına kullanıyorlar. Bir gün Safiye Hanım, hocam diyor, sizde de öyle şeyler var mı diyor. Cumali Hoca dönüp bakıyor. Ne diyor? Ya diyor şu karşıda gördüğünüz termosifon işte inşaat işleri yapan kişi var ya diyor. Evet diyor. Akşam diyor benim kocamı işte bir sürü kişiyi toplamış.
Ve bunların hepsini 16-17 kişiyi toparlamış, ormanda derenin kenarına gitmişler. Orada demiş ki ne? Yan Allah rızası için tövbe edin, Allah deyin, yan da hayvanları çağırayım sizi paramparça etsin demiş. Bizimki ve diğerleri zannetmiş şaka ediyor. Ve def çalmaya başlayınca bunlar öylesine Allah demeye başlayınca hayvanlar bunların etrafını çevirmiş. Ve bizimki korkudan o kadar korkmuş ki avazının çıktığı kadar bağırarak Allah Allah diyerek. Sonra hayvanlar çekip gitmiş. Bunun korkusundan tir tir titremiş. Cumali Hoca, ya biz gece gündüz nur cemaatine hizmet ediyoruz. Hocalarımız var, şuyumuz var, hizmet ehliyiz, şudur budur. Ama biz öyle şeyleri bilmiyoruz demiş. Neyse Safiye Hanım'ın bu söylediklerinden etkilenen Cumali Hoca kendisi maden mühendisi ve talebeleri karşısında el pençe duran, hürmet eden bir şahıstı. Yanımıza geldi. Hocam dedi, ben dedi burada hizmet etmek istiyorum. Dedim birincisi ben hoca değilim. Normal gördüğün gibi termosifon, elektrik, su ekibimiz var. Gece gündüz çalışan insanlarız. Artı burası yokluk kapısı. Sen varlığınla burada kalamazsın dedim. Ben bunu ispatlarım dedi. Geçti bizim bulaşıkları yıkamaya başladı. İş yerinin zemin katındaydı. Yazıhaneden girdiğinde görünüyordu. Abidin Üçgül şahıs da Cumali Hoca'dan ders alıyordu. Yani hocam diye hürmet ettiği kişi. Abidin Üçgül de bizi caminin altını yaptırmış, sonra kovmak istediği şahıstı. Çevredeki kişilerin baskısıyla. Yazıhaneye girince karşıda bir şokla karşılaştı. Hocam diye hürmet ettiği kişi bizim bulaşıkları yıkıyordu. Ve büyük bir şaşkınlık yaşadı. Ben bunları kovuyorum işte kötü insanlar diye. Benim hocam da gelmiş bunların bulaşığını yıkıyor diye bir şaşkınlık yaşadı. O esnada kapıyı örttük. Ortamı düzeltebilmek için ya Cumali Usta Hoca yemek yiyecekti. Yiyecek tabak olmayınca da kimse de olmayınca kendi tabağını kendi yıkadı dedik. Neyse hocam direndi. Hocam dedim git. Burası yokluk kapısı. Varlığı kabul etmez. Sende varlık var. Sen maden mühendisisin. Nur cemaatinin hizmet ehlisin. Talebelerin senin karşında el pençe durmaya alışmış. Burada hizmet yapamazsın. Yaparım dedi. O da bizim gibi Su bağlantılara giriyor, çamura beleniyor. Böyle ne yapsak yapıyor. Ve en fazla bir hafta geçti. Hoca efendi dedi ki ne dedi? Gerçekten dedi ben yapamıyorum dedi. Hocam dedim, yokluk kapısı insanın ebediyen var olduğu kapıdır. O kapıya hizmet etmeyi Cenab-ı Allah herkese nasip etmez. Biz buradaki bütün gelirimizin son kuruşuna varıncaya kadar insanlığa harcıyoruz. Ama siz insanlıktan toplayıp insanlığı yok ediyorsunuz. Arada çok fark var. Cumali hocam gitti. Buna benzer binlerce insan yanımıza gelip hizmet etmek istedi. Normalde ben şeyh değilim, hoca da değilim. Garip. Yıllarca gece gündüz çalışırım. Ha, bulunduğum bölgede ne yoksa oranın eksikliği olan işi yaparım. Adana Tekir'de su sorunu vardı. Özel makineler üretiyor. Doğu kışın banyolar donuyor diye özel ısıtmalı termosifonlar üretiyor. Ama benim işim gücüm, bütün işim gücüm çalışmak. Ben çalışmaktan aldığım zevki hiçbir şeyden almıyorum. Öleceğimi bilsem bugün çalışır, yarın vefat ederim. Çünkü Allah'ın emridir. Nefsinden fedakarlık yapan Allah'ın rızasını bulur. Orada da yokluk gerekiyor. Burada da aynı. Bu bölgenin eksikliği olan bir dekorasyon vardı. Onun firmasını kurdum. Ama bunu kurarken de dışarıda tam 800 milyar para vardı. Bu gelir Cenab-ı Allah'ın emriyle işlenir ve burası da sadaka niyetiyle bırakılır, çeker giderim dedim. Garip. Arada sıkıştım ve büyük bir çember içerisine alındım. Cenab-ı Allah'ın emriyle azim ve umutla insanın aşamayacağı şey yoktur. Su o kadar yumuşak olmasına rağmen kayaları yiyip bitirebiliyorsa, azim ve umudu bitmeyen bir insan ve millet bitmemiş demektir. Yıllarca bu ülke üzerinde her şeyimizi aldılar. Ama garip olan bir şey var. Azim ve umudumuzu bitiremediler. Biz böyle bir milletiz. Azmi ve umudu bitmeyen bir millet ve cemiyet yok değil, ebediyen var olmayı hak etmiştir. Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri 25 yıl çile çekiyor, uzletlere çekiliyor. Ve garip, mübarek diyor ki ne diyor? Ben iki kelimeyle hakikati buldum. Ben var olduğumu bildiğim zaman ebediyen yok olduğumu, yok olduğumu bildiğim zaman da ebediyen var olduğumu bildim. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.